Evet hocam, buradayız.
Dostum benim için zar incidirsin. Verdiği ikrardan da dönen değilim. Senden gayrısına vermem meylimi, meylimi. Uçup daldan dala da konan değil mi? Uçup baksam az gelir, Biraz gelir.
Belediye Başkanı Sayın Alper Taban'ın da selamlarını sizlere iletmek istiyorum. Türk Halk Müziği Koromuz eşliğinde sıra gecelerimiz devam ediyor. Burada birbirinden değerli sanatçılarımızı ağırlıyoruz. Yine bu akşam ülkemizin güçlü seslerinden Nida Ateş Beyefendi'yi burada misafir ettik. Kendilerine vermiş olduğu müzik ziyafeti için ve aramızda oldukları için kendilerine çok teşekkür ediyorum. Yine başta şefimiz olmak üzere Türk Halk Müziği Koromuza çok teşekkür ediyorum. Bu organizasyonu gerçekleştirmesinde katkı sağlayan, gayret gösteren Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Ve bizleri bu akşam burada yalnız bırakmayıp, bu koltukları boş bırakmayıp geldikleriniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık, yüreklerinize sağlık. İnşallah nice daha böyle güzel organizasyonlarda bir arada oluruz. Sizlere tekrar en içten duygularımla selamlıyorum. Allah'a ısmarladık.
Evet başkanım, buradayım.